Arkadaşlar ben Mert. Bugün nasıl üç boyutlu kolay araba çizilir onu öğreneceğiz. Arkadaşlar ilk yanımıza bir kalemle cetvel, silgimiz burada. Boyamak için de ben siyah tahta kalemiyle kırmızı aldım. Başlayalım. Arkadaşlar şu an camı çiziyorum. Şöyle camı oluşturduk. Bu cam. Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi camın şeyini çizdik. Kaportaya geçiyorum. Böyle. Camın altına iki tane düz çizgi çekiyoruz. Bu çizgiyi e, yaklaşık bilmem ne kaç derece işte ne bileyim ne şey yapıyoruz. E, görüyorsunuz. İsterseniz arabayı böyle tamponlu düz çizip de böyle yapabilirsiniz. Aslında videonun sonunda öbür türlüyü de göstereceğim. Şimdi bunu buradan uzatıyoruz.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız tüm dünyaya,
Buradan gel.
tüm sağlık çalışanları ve annem için lütfen
Bunu camını çiziyorum. Biraz buraya gel.
Çok güzel.
Biraz yukarıdan çek. Heh, kal böyle. Evet arkadaşlar, kamerada bir hata oldu. Bunu böyle. Bunu buradan tutuyoruz. Bunu buradan yukarıya. Şimdi camı bitirdik. Ama camdan önce şunu yapmalıydım. Dur.
Bir şey görünmüyor şu an.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi cetvelimizi koyuyoruz. Bunu koyduk. Değil mi? Gene cetvelimizi koyuyoruz bu sefer üst tarafına. Yukarıdan bir çizgi. Ondan sonra camın kenarında da bir çizgi. Şu an arabamızın üstüne. Alan. Buradan işaretliyoruz. Böyle arkadan. Tofaşımızın arkasında bitti bitiyor. Bu biraz küçük oldu. Şunu istiyoruz. Biraz daha aşağı. Kamera yan olsun, yan. Yan. Evet arkadaşlar. Arabanın arka tamponu ne oldu ya? Ha, tamamdır. Bunu buradan işaretliyoruz. Bir. Şimdi buradan. Şimdi bunu buradan işaretledik.
Bir şey görünmüyor.
şey.
Bir şey görmüyorsun. Görsünler.
Bunu buradan işaretliyoruz. Burada arka tarafı yapıyorum. Ben şimdi camın içini işaretliyorum. Arkadaşlar ben bunu yamuk yaptım çünkü cetvel kullanmadığım için. Şimdi gelelim arabanın en önemli kısmı tekerlere. Tekerleri böyle yapıyoruz. Yarım. Yarım daire. Şuradan işaretliyoruz. Aşağı kadar. Böyle tekerlerimiz üç boyutlu olacak. Şuradan bir daire. Bu jantımız. bir, iki, üç, dört. Bu birinci. Şurada ikinci. Bunu böyle. Şöyle çekiyoruz. Biraz büyük oldu. Lan hareket ettim ben. Şöyle yapıyoruz. Ve bunu buradan işaretliyoruz ve neredeyse bitiyor.
Çok küçük yap.
Şimdi fikrini sorduk mu? Böyle. Ve bitti. Şimdi arkadaşlar size başka bir şey göstereceğim. Ama arkamız arka yamuk yapmışız. Burayı düzeltelim, kameradan fark ettim. Biraz küçültüyoruz. Camı böyle yapıyoruz. Heh, oldu. Şimdi arkadaşlar bunu buradan işaretlediğimiz için bunu böyle dümdüz aşağı. Böyle geçen hata yapmayalım.
Yanındaki kutuyu çek. Yandaki kutuyu çek.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkayı da bitirdim. Şimdi isteyenler için rüzgarlık. Bunu bir ile iki. Bunu buradan bir çizgi böyle. Ama arkadaşlar hayır, Doblo istiyorsanız çeviriyoruz arkayı. Şimdi arkadaşlar Doblo biraz daha zordur. Bunu böyle çekiyoruz. Arkadaşlar bu sefer birazcık daha yatay yapıyoruz. Heh, bunu da buradan. Ama Doblo'nun camları biraz daha yüksek olduğu için biraz daha dik yapıyorum bunu. Evet arkadaşlar camı işaretliyorum. Geçen gibi. Ama arkadaşlar bunun başka bir özelliği var. Şimdi bunu buradan çizgi çekmeyeceğiz. Bunu direkt aşağı indireceğiz. Bu arabanın özelliği var arkadaşlar. Doblo illa normal Doblo olacak diyorsanız böyle.
Ama arkadaşlar hayır zorlanıyorum diyorsanız şöyle burayı yapıyorsunuz. Bu araya böyle bir çizgi atıyorsunuz. Bunu böyle indiriyorsunuz. Ondan sonra giriyorsunuz buraya. Bunu siliyorsunuz ve buraya koyuyorsunuz. Böyle. Şimdi arabamızın bu ön tarafı, arkaya geçelim. Bunu böyle işaretliyoruz. Cetvelimizi çeviriyoruz ve bunu işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ufak tefek sesler geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bunu buradan işaretliyoruz. Bunu da aynı şekilde buradan yapıyoruz. Sonra hafif böyle yapıyoruz. Hafif. Ondan sonra arkadan bagaj yerlerini işaretliyoruz. Ve alttan çekiyoruz. Evet arkadaşlar, Doblo'muzun tekerleğine geldik. Doblo'nun tekerleğini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben geçenki gibi yapacağım. Bunu buradan. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim cama. Evet arkadaşlar, cam, Doblo'nun camlarını çiziyoruz. Evet, sanki biraz Doblo'ya benzemedi. Katılıyorum ama işte. Bir de arkadaşlar isterseniz bir tane de e, rally aracı yaptım. Onu da bakabilirsiniz kanalımda. Bagajın yerini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, isterseniz böyle bir tane Doblo, isterseniz böyle bir tane model Tofaş yapabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.